Öyle biz e, maçlarımızı Denizli'de oynamak üzere bir planlama yapmış durumdaydık. Tabii Denizli'ye gidip gelmek çok büyük bir e, yük olacak Muğlaspor için, taraftar için. Kendi sahamızda seyircisiz oynamayla ilgili geçen hafta federasyon yetkisiyle yapmış olduğumuz görüşme, görüşme neticesinde e, Perşembe günü de Sayın Valimizden de olur alarak pazartesi sabahından itibaren üç gündür bir çalışma yapıyoruz. Önce sahamızın etrafını tamamen güvenli hale getirip kapatacağız. Bunu yaparken de devamında yapılacak olan ihale ve stadın çalışmasını engellemeyecek şekilde hem de iş güvenliği sağlayacak şekilde etrafını kapatıp e, geçici bir portatif tribün, devamında da yine e, seyirciler için e, iki farklı alana rakip için zorunlu olan tribünleri, kapalı spor salonu altında da e, yine e, soyunma odaları ve benzeri alanları oluşturmak için ciddi bir mesai harcıyoruz. Ve ciddi bir çalışma içerisinde. Çünkü bizim sahamızda oynamalıyız, kendi şehrimizde oynamalıyız. Yani Muğlaspor şu anda maalesef e, sahası yok, tesisleri yok, e, reklamı yok, forma reklamı yok, sponsoru yok. Ama bunların hepsine rağmen çok güçlü bir takımı var. Şehrin inandığı bir takım var. Bunların bütün olumsuzluklara rağmen şampiyon olmak için e, ciddi bir e, çaba sarf ediyoruz. Ciddi bir uğraş içerisindeyiz. İnşallah da e, bu yolun sonunda e, şampiyonluğa gideceğiz. Tabii burada özellikle şu çalışmayı yaparken Sayın Valimizin en başta e, yaptığımız görüşmede bir desteği ve devamında Büyükşehir Belediye Başkanlığımızın ve Menteşe Belediye Başkanımızın gerek ekip desteği anlamında ve özellikle şu anda buraya taşıdığımız tribün Büyükşehir'e ait olan ve şu anda başka yerde kullanılmayan bir tribünü biz bulduk. Rica ettik. Kendimiz araç ayarladık. Kendileri vinç verdi, işçi verdi. Biz de- destek verdik. Betonu buraya getirdik. Konteynerleri kendimiz getirdik. E, kendi imkanlarımızla Muğlaspor yönetiminin ağırlıklı, devamında da Büyükşehir ve Menteşe'nin desteği, Sayın Valimizin de oluruyla böyle bir çalışma içerisindeyiz ve önümüzdeki bir yedi gün içerisinde biz burayı tamamlayıp hazırlayıp T F F'nin istediği standartlara getirme e, durumundayız inşallah. Tamamen hedefimiz bu. Yani Muğlaspor, hep söylüyorum, Muğla ili her alanda, her kulvarda ancak birinci olmayı, başkasının yapamadığını yapmalı. Biz bunu yapmaya çalışıyoruz, biz bunu başarmaya çalışıyoruz. İlk maçımızı içeride oynamaya çalışacağız. Bunun için ciddi bir uğraş veriyor. Seyircilerimiz için de aynı zamanda taraftar için de dışarıya millet ekran kurma uğraşı içerisinde olacağız. Yani bütün olumsuzlukları olumluya dönüştürmek için elimizden geleni yapacağız. Bir önce anlattım. Bakın bu, biz, bu birilerini suçlamak falan değil. Yani ülkemizde tasarruf tedbirleri var. Ülkemizde ekonomik anlamda bir sıkıntı var. Bunun hepsinin farkındayız. Ama diyoruz ki Muğla'nın bir takımı var. Bu şehrin ismini taşıyan bir takım var. Hepimizin destek olması gerekir. İş insanlarının destek olması gerekir.
E, herkesin elinden ne geliyorsa yapması gerekiyor. Stat projesi bir tarafta devam ediyor. Projenin tamamlanması gerekecek, zaman alacak. Biz tedbir almalıyız. Bizim e, bu Denizli Star sahası hazır ama onun dışındaki bu sahayı hazırlıyoruz. Bunun yanında saha reklamı almamız gerekiyor. Göğüs reklamı almamız gerekir. Muğla takımının göğüs reklamı, sırt reklamı e, ve sponsorun olmayışı bütün bu şehirde yaşayan hepimizin eksiği, hepimizin ayıbı. Bugün baktığımızda diğer takımların hepsi sahaya bu reklamlarla çıkacakken Muğlaspor maalesef bu reklamlara çıkmayacak. Şu ana kadar daha biz bir T L dışarıdan bir bağış ve bir destek almış değiliz. Büyükşehir'in bize bir desteği oldu. Şu ana kadar aldığımız bütün destek çok komik bir rakamda, geri kalan yönetimin kendi cebinden kendi imkanları yapmış oldu. Takdir edersiniz ki bu sürdürülebilir değil. Yani herkes gözünü buna kapatıp zaten bir yönetim var, bunların hepsini yapar diye bir şey yok. Biz bize yakışan, biz daha önce şehire olan borcumuzu ödedik diyoruz. Şu anda biz şehrin geri kalanının artık borcunu ödemesi gerektiğine inanıyoruz. Bu şehirde yaşayan herkesin bu sorumluluğu taşıması gerektiğine inanıyoruz. Umarım bu şehirde yaşayanlar kendi iradeleriyle, kendi istekleriyle şehrin takımına sahip çıkarlar.